Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Kısa sureler talim dersimizin bugünkü videosunda sizlerle İhlas Suresinin e, anlamı ve talim üzere okuyuşu üzerine e, dikkat etmemiz gereken noktaları sizlere izah etmeye çalışacağız. Bildiğimiz üzere e, bu suremiz e, Rabbimizin en veciz şekilde, kısa ve öz şekilde kendisini tanıttığı bir sure. Toplamda dört ayetten oluşmakta ve yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu surenin faziletine dair e, bir defa okunduğunda Kur'an-ı Kerim'in üçte birine tekabül ettiğine dair rivayetler var. Yani bir Müslüman bunu üç defa okuduğunda adeta Kur'an-ı Kerim'in tamamını e, hatmetmişçesine sevap kazandığına dair e, rivayetler geliyor. Yine farklı alimlerimizden işte Kur'an'ın tamamına dair böyle bir hani sadece İhlas Suresi olsaydı Kur'an'ın tamamına bedel olurdu şeklinde. Bu anlamda e, Müslümanın e, kendisi bu surenin anlamını bildiği gibi e, sonraki nesillere, evlatlarına da bunu öğretmesinde fayda var değerli kardeşlerim. Şimdi öncelikle anlamına bakalım. Ne diyor Rabbimiz Teala? Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kul huvallahu ahad. De ki ey peygamber, o Allah ki tektir. Bakın burada birdir demiyoruz, tektir. Yani hiçbir eşi ve benzeri yoktur, eşsizdir. Allahu Samet, Allah samettir. Samet ne demek? Ee, hiçbir şeyin, yani kendisi hiçbir şeye ihtiyaç duymadığı halde her şeyin ona ihtiyaç duyuyor olması. Onsuz yapama, yapamaz halde olması demek. Rabbimiz e, her şeyden, her türlü eksiklikten münezzeh, her şey ona muhtaçtır. Lem yelid ve lem yulet. Bazılarının iddia ettiği gibi o doğmamıştır, doğurulmamıştır. Yani ne birilerinin babasıdır ne de birileri e, işte birilerinin çocuğudur. Ne babadır ne oğuldur. Hani baba oğul kutsal ruh denilen şeye ciddi bir itiraz var burada. Ve lem yekul lehu kufuven ahad. Ve şimdiye kadar hiçbir şey ve şimdiden sonra hiçbir şey onun dengi olamaz. Yani küfu denk demek. Onun dengi olamaz hiçbir şey, hiçbir kimse ona denk olamaz diye Rabbimiz kendisini bu şekilde tarif ediyor, kendisini bize tanıtıyor değerli kardeşlerim. Bu surenin talimiyle alakalı olarak ön plana çıkan şey nedir? Kalkalelerin uygulanmasıdır. Kalkalelere de baktığımız zaman kelimenin sonunda e, ecid Kutbu cedin olarak ifade ettiğimiz beş harfimiz kelimenin sonunda sakin olarak gelirse veya biz onu e, sükûn-ü arızla sakin hale getirirsek kalkale olur. Bu kalkale e, tabii ki kelimenin sonunda gelmek durumunda değil. Bazen kelimenin ortasında da gelebilir bu harflerimiz, kalkale harflerimiz. Bu durumda kalkale-i suğra, kelime sonunda ise kalkale-i kübra diye bir ayrım yapmışlar alimlerimiz. Tabii burada şiddet sıfatı da olduğu için e, kalkale yaparken hareke vermemeye dikkat edeceğiz. Yani sakin bir e, sesin sarsılması şeklinde. Ehad, ehad şeklinde. Ehadi, di, du, de şeklinde harekeye giden bir sallama değil, nötr bir sallama yapmaya dikkat ediyoruz değerli arkadaşlar. Hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kul, kul. Bakın ne demiştik önceki videolarımızdan hatırlıyorsunuz. Sakin harflerde dudağımızın hareketi önceki harfin harekesine tabi olarak önde veya nötr halde olacak. Burada kaf harekesi, harfinin harekesi damme olduğu için lambda dudağımız önde. Kul, kul şeklinde. Ve sakin lamlara hareke vermiyoruz. Kulu, kuluhu, kuluhu değil. Kul huvallah, huvel. Bakın hü de dudağımız önde, damme pozisyonda. Vav da dudak harfi olduğu için hazır dudağımız öne çıkmışken geriye toplayarak vav'ı da telaffuz edip geliyoruz. Huvel, huvel ve ve şeklinde. Lafzatullah'ın lamı vav'ın harekesi feth olduğu için kalın olacak. Huvallah, huvallahu, hü. Buradaki lafzatullah'ın h'sini araya kaynatmayacağız arkadaşlar. Açık bir şekilde okuyacağız. Ve sonrasında gelen hemzenin de cehir sıfatı olması hasebiyle onu da açık okuyacağız. Araya kaynatmayacağız. Huvallahu ehad, ehad, e, i, u şeklinde. Ehad. Burada bu kalkalelerdeki, kalkale harflerindeki ince harfleri ince tonlamayla yapacağız arkadaşlar. Yani ehad, ehad, d şeklinde değil de ehad, ehad şeklinde. <clears throat> Allahu samed. Bakın burada lafzatullah'ta öncesinde ne var? Hemze var. Hemze ince bir harfimizdir. Allah demiyoruz. Allah. Türkçemizde evet ismi nedir? İsmi azam Allah'tır. Ama orijinalinde Kur'an lafzında Allahu, Allahu şeklinde E'yi ince yapıyoruz. Lama bastığımız anda lafzatullah'ı kalın telaffuz ediyoruz. Bu lama lafzatullah'ta kalın telaffuz edilen lama ne deniyor? Lam-ı mugallaza, tagliz ile okunan lam. E, sadece Allah lafzında bizde lamın kalın okunması söz konusu. Diğer yerlerde ince okuyoruz.
Burada yine devamında baktığımızda Allah lafzının dammesinden satın fethasına geçiş, önden geriye doğru bir geçiş var dudak talimi olarak ve burada satın istila sıfatını unutmuyoruz. Safir sıfatını unutmuyoruz. Allahus, hus, hussa, essa, issa, üssa dediğimizde işte oradaki geçişi buraya kopyalıyoruz arkadaşlar. Allahu samed. <clears throat> Lem yelid ve lem yulad. Burada ise dikkat edeceğimiz nokta nedir? Sakin mimlerde hareke vermemek, gunne ve beyniye sıfatıyla sükûnu tam yapmaktır. Lem, lem şeklinde değil. Lem yelid, lem yelid. Bakın burada mimi telaffuz ederken, gunnesini ve beyniyesini telaffuz ederken arka planda y'yi hazırlıyorum dilimi. Y, y, lem ye. İşte burada sükunlardaki geçişlerin kolay olması için iki mahreci de aynı anda teyakkuzda tutuyoruz arkadaşlar. E, hareke vermemek için bir diğer tiyoda ne demiştik? Ses devam ederken ilgili mahreci hareket ettirmiyoruz. Burada e, hareket ettirmememiz gereken yer neresi? Dudağımız. Mim dudak harfi olduğu için lem, lem, yani ses akışı, ses çıkışı devam ederken bu mahreci bırakmıyoruz. Sesi bitirip öyle açıyoruz. Lem, lem, bitti ses, akış bitti, ondan sonra ayırıyoruz. Lem yelid ve lem yulad ve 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 lem yekul. Bakın burada kefin dammesinden lamın fethasına yine bir dudak talimi geçiş var. Külle, külle. Sanki burada külle gibi bir e, lafız varmış gibi okuyoruz. Çünkü ne var? Sakin nundan sonra lam geldiği için idgamı bila gunne var. Burada tutmamızı gerektirecek bir şey yok. Bila gunne. Gunnesiz bir idgam, salt bir idgam yapıyoruz. Yekullehu, yekul. Bakın idgama başlar başlamaz, yani ses lama düşer düşmez ne yapıyoruz? Dudağımızı geri çekiyoruz arkadaşlar. Yekul, yekullehu kufu, kufu. Burada iki tane dudak harfi olan F ve Vav'u görüyoruz. F'de dudağımız daha sıkıyken Vav'da biraz daha gevşek. F, V, F, V, F, V, F, V. Bakın F'de dudağımız geride, Vav'da biraz öne çıkıyor. Da, birincide daha sıkı, ikincide daha gevşek şekilde buna dikkat ediyoruz. Küfüven, küfüven, ven, en, in, ün. Yine burada tenvin de olsa sonunda bir görünmeyen nun olduğu için ne yapacağız? İzhar yapacağız ve nunu gunne beyniyesiyle yerli yerince yapıp sükûnu tam yapacağız. Hareke vermeyeceğiz. Küfüven ehad, Ehad. Ha'lar ha, ha şeklinde değil. İstila harfi gibi değil. Ha, ha. Biraz ne yapıyoruz? Çenemizi kırıyoruz yani. Ha şeklinde değil. Ha, hi, hu, ehad şeklinde. Şimdi baştan bir alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu Ekber. Evet arkadaşlar, İhlas Suresinin e, talim üzere okuyuşuna dair hususları sizlere hatırlattık. Umarım faydalı olur, istifadeli olur. Sizler de bu tarz içeriklerin, faydalı içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olarak beğeni, paylaşım ve yorumlarınızla bizlere destek olabilirsiniz. E, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler dilerim.